Bugün mutfağımızda geçmişi tam beş yüz yıl öncesine dayanan şahane bir hamurdan bahsedeceğim. Pate a choux, yani bizim bildiğimiz haliyle ekler ve profiterol hamuru. Neler pate a choux ile yapılır? Ekler, Paris Brest, choux au craquelin, gojer yani tuzlu versiyonu oluyor. Bizdeki tulumba ve halka tatlısına örnek verebiliriz. Bu hamur öyle sıradan değil. Tarihçesi tam bir Fransız mutfak masalı gibi. İlk olarak on altıncı yüzyılda Catherine de Medici'nin İtalya'dan Fransa'ya getirdiği saray pastacısı Üstad Pantarelli tarafından geliştiriliyor. Önce Pata Pantarelli olarak anılıyor, zamanla da evrilmiş ve bugünkü şu adını Fransızca'da lahanacık anlamına gelen şekline benzetildiği için almış bu minnoşumuz. Yani küçük lahanalar gibi kabarıyor ya, oradan geliyor adı. Peki bu hamur nasıl çalışıyor biliyor musunuz? İçinde ne maya var ne kabartma tozu. <laughs> Oysa ki kabarıyor değil mi? Tek güvendiği şey ne biliyor musunuz? Buhar gücü. Aynen doğru duydun. Buhar gücü. Önce ocakta bir pişirme süreci var. Su, tereyağı, un, sonra sıcakken eklenen yumurtalarla elastik bir yapı kazanıyor. Fırına girdiğinde ise içindeki nem buharlaşıyor. Hamuru içten puf <laughs> haline getiriyor. O muhteşem boşluklu yapıyı da bu şekilde elde ediyoruz biz pastacılar. Bu boşluğun sırrı ise ne biliyor musun? Doğru teknikte saklı. Unun kavrulması, yumurtanın dengesi ve fırın sıcaklığının tam ayarında olması bizim için çok önemli. Ama en önemlisi ne biliyor musun? Fırının kapağını asla pişene kadar açmıyoruz. Çünkü açarsak ne olur? Buhar puf diye aradan sıyrılır ve hamur hut söner. Pate a choux ile profiterol, ekler, Paris Brest, choux au craquelin gibi hamurların yapıldığını zaten söylemiştim. Yani hem klasik hem çok yönlü bir pastacılık mucizesi. İşte o yüzden mutfağınıza bu hamuru ustalaştırmak sizi bir adım ileriye taşıyacak. Pastacılığın kalbinde yer alan bir tekniktir bu güzeller güzeli pate a choux.